Taha Kasap YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Baskıda gördüğünüz gibi kargo açılımı olacak. Ufak sadece bir tane şu an görüyorsunuz yanımda ufak bir tane kargo açacağız. Çünkü ben diğer YouTuber'lar gibi çok para kazanıp çok bir şey alamadığım için ve kargo açılışı yapamadığım için ve ufak tefek aldığım kargoları açıyorum. Bugünkü aldığım kargo kedim için aldım. Kedime bir çanta almak düşünüyordum. Çünkü çantası yoktu. Aldığımdan beri bir kedime çanta almamıştım. Şu an onun çantasını açacağız. Şu an çok hafif. Gelin açalım. Çok hafif gibi. Yani sanki içinde hiçbir şey koymamışlar gibi ve ufak tefek ses geliyor. Gelin bakalım hem nasıl bir tür çanta aldığımı da görmüş olursunuz. İnşallah kullandığım şey için de telif yemem. Yani iptal yemem. Evet. Hop. Güzel görünüyor. Evet, misafirimiz de geldi. Şu an orada Mia, kedim. <laughs> Geldi, şu an gizli gizli geliyor. Ve işte çantası arkadaşlar. Sırt kısmı siyah olacak diye bekliyordum ama mavi çıktı. Ondan da bir sorun olacağını sanmam. Başka... Bak gel. Gel. Gel aşkım. Gel aşkım. Durun hemen alayım. Burada. Benimki burada. Oh. Ufaktan aldım. Şimdi çantanın içine ben inceleyeyim. O da zaten merak ediyor. Kokluyor. Ondan sonra içine bir sokarım. Evet, şimdi ben bir açayım. İnceleyelim. Evet. Şuradan bir farmasi var. Buldum. Ne? Bu ne alaka anlamadım. Bu ne için? <laughs> Bunu da anlamadım. Yani içinde ama. Evet arkadaşlar, çanta böyle. Gördüğünüz gibi içini filan göstereyim. Salatı anlamadım. Galiba bir şey tutmak ya da tutturmak istersen diyedir. Şu an su kol şeylerini de ayarlarım. Hatta bu videoyu paylaştıktan sonra bir video daha çekerim. Onunla da annemi is yani iş yerine almaya giderken o da o bahaneyle kediyi koyarım hazırlayıp. Onunla birlikte dışarı çıkarız. Hem kedi nasıl tepki verecek onu da merak ediyorum. Çünkü hiç dışarı falan çıkmadığı için, ev kedisi olduğu için sadece camdan bakıyor. Onun için hem nasıl tepki vereceğini de merak ediyorum. Onu da siz görmek istiyorsanız videomda kanalıma abone olarak ve bu videomu beğenerek bildirimleri açarak o videodan da haberdar olabilirsiniz. O yüzden görüşmek üzere. Videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir.